Gözler açılmaz, aynaya bakma, sadece gaz. Kapılar kilit, sisler çöktü, gördüklerin rüya. Hayalet süzüldü, cadde sessiz ama motto değil. Fren tutmaz, bu benim kuralım belli. Kırmızı ışık dinlemem salla. Risk alırım, arkama bakmam asla.
İstanbul gece funk, git gaza bas durma şimdi yok funk. Direksiyon bende, göremiyor radar hayalet bedende. Funk, funk, İstanbul gece funk, git gaza bas durma şimdi yok funk. Direksiyon bende, göremiyor radar hayalet bedende.
Elimde telefon ama kapalı ses, sadece beat var, kesik kesik bir nefes, camda yansıma. Maskeli surat, üşüme, hisset bu ritme itaat et. Sokaklar benim, burası tapınak, sesini kıs, sade beat'i dinle bırak.
Funk, funk, İstanbul gece funk, git gaza bas durma şimdi yok funk. Direksiyon bende, göremiyor radar hayalet bedende. Funk, funk, İstanbul gece funk, git gaza bas durma şimdi yok funk. Direksiyon bende, göremiyor radar hayalet bedende.
Kaçamazsın, o ses hep peşinde.
Funk, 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 funk.
İstanbul gece, gaza bas durma şimdi yok. Direksiyon bende, göremiyor radar hayalet bedende. Gece bitti ama ses kalır.
Funk, funk.